EA FC 24'ün yeniliklerini anlatmaya ve göstermeye devam ediyoruz. Yeni bir fragman yayınlandı arkadaşlar. Official Matchday Experience Deep Dive diyor. Yani ne demek bu? Resmi maç günü deneyimi detaylı fragmanı diyor işte. Yani aslında adamlar FIFA'daki maç içi yenilikleri yayınlamışlar. Burada biraz grafik geliştirmelerinden de bahsederler kesin. Bakalım videoda bize ne gösterecekler. EA FC 24 hakkında daha fazla içerik izlemek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Eğer ilk defa beni izliyorsanız ve daha fazla EA FC 24 videosu görmek istiyorsanız tabii ki kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca videoyu beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. En az 7000 beğeniyi bulalım bu videoda. 7 az oldu hatta, 10.000 yapalım be. Yine hoş geldiniz diyor. Yine EA'in yeniliklerini size gösteriyoruz diyor EA FC 24'ün.
FC24 Deep Dive Series. Today we're talking about the new match day experience, and I'm here with Fab and Adriano from the development team at EA.
Evet, geliştirici
Welcome, guys.
Thanks for having us.
ekipten bilmem neyle beraberiz diyor.
Happy to be here.
Aha bak, bu görüntüler işte oyuncunun gözünden gözüken görüntüler. Oyuncu kariyerinde böyle bir kamera açısı gelecek mi diye insanlarda heyecan yaratmıştı. Ama aslında öyle bir şey yok. Herhalde bu videoda bunun da tam olarak ne olduğunu açıklayacaklar.
There are a ton of new features coming. So
Bir sürü diyor yeni özellik var diyor. Frostbite zaten oyunun motoru. Oyunun yapıldığı motor.
let's just jump into some of the major upgrades, starting with the new Frostbite engine.
Bakalım ne gösterecekler, ne anlatacaklar.
Yeah, our goal
Frostbite Engine'i geliştirdik diyor.
was to make FC24 really the most immersive and realistic title we've ever launched. And really with the
EA FC 24'ü şu ana kadar çıkardığımız en gerçekçi oyun yapmaya çalıştık diyor.
improvements to Frostbite, it's allowed us to bring our
Bu yüzden de işte oyun motorunu geliştirdik diyor aslında.
players and atmosphere and stadiums to life and really trying to
Şöyle bir baktığımız zaman Dortmund'un stadyumunu görüyorsunuz. Güzel görüntü ama geçen senelerde de güzeldi zaten.
represent the game as authentically as we possibly can.
Yeah, so what that kind of
Evet, çim detaylarından bahsetmişlerdi.
means is looking at the fundamentals, like, how can we make the pitch feel as real as possible? How can we make kits look and feel
Özellikle formalara da çok odaklandık diyorlar bu arada. Bunu bize yaptıkları sunumda da söylemişlerdi.
and react to bodies as they do in real life?
And I understand one of the big changes here is the new player models.
Oyuncu modellerinde bayağı bir değişiklik yaptık diyorlar.
Absolutely. So these new models are a perfect example of how the evolving Frostbite engine can make the
Yeni modeller Frostbite Engine'in bu güncellemesinin aslında en büyük örneği diyor.
playing experience more immersive.
We just wanted to add as much detail to the players as we can.
Because
Oyunculara ekleyebildiğimiz kadar detay eklemeye çalıştık diyor.
we all know every footballer is different and we want to capture those differences. So whether it be
Bütün futbolcuların farklı olduğunu biliyoruz diyor. Bu yüzden bütün değişiklikleri de aslında oyuna eklemeye çalıştık diyor. Bakın bu görüntüde grafikler tabii ki iyi gözüküyor. Chiesa'yı görüyorsunuz. Güzel yani, şu an benim gözüme hoş gözüküyor.
different and we want to capture those differences. So whether it be a Sam Or Haaland, or Peter Crouch's lanky frame.
Sam Kerr, Haaland hepsinin vücut tipi farklı olacak diyor. Peter Crouch'a bak.
It looks incredible, and it just looks like the fabric is completely leveled up.
Yani güzel.
Is that something that was a focus and a big thing coming to FC24?
Yeah, we completely revamped our cloth system. What's really cool
Forma sistemini baştan ele geçirdik diyor. Baştan elden geçirdik diyor. Biliyorsunuz FIFA'da genelde bu formalar şey olur. Ya böyle üstünde durur, plastik gibi kalır abi. Kırışıklıkları falan çok gerçekçi değildi bence önceki oyunlarda. Bunu çözdük diyorlar. Tabii oynayınca göreceğiz tam olarak.
is how the cloth deforms and wrinkles. It really maintains
Ben hani ilk oynadığımda oyunu bize ilk oynattıklarında formaların güzel olduğunu hissettim ama ya bunu böyle birkaç defa maç yapıp farklı takımlarla da oynayıp görmek lazım. Öyle tek maçta olmaz. Ya oyun çıktığında anlarız daha iyi.
that athletic form underneath and just really adds to the overall athleticism of our players.
It seems like the light
Yani şöyle görüntülere baktığımız zaman Sam Kerr'i görüyoruz mesela.
Just really form underneath and just really adds forms and
Bak biraz daha formalar kırışıyor. Short mort şey oluyor. Bak zıpladığında şu kırışıklıkları görüyorsun.
wrinkles.
Şut attığında bak.
It really maintains.
Bunlar tabii ufak detaylar. Yani iyi güzel, bu formalar iyi güzel ama ufak detaylar bunlar. Başka ne özellik varmış? Feature Lighting diyor.
so really leveled.
Işıklandırmayı geliştirdik demişlerdi.
Yeah, absolutely. Another technology that Frostbite has allowed us is something that we're calling feature lighting. So this year,
Feature Lighting diye bir şey getirdik diyor.
you'll notice there's more allowed us is something that we're calling feature
Bak geçen senelerle karşılaştırma mı yapmış? Önceki oyunlar diyor. Bak FIFA yazmamışlar bilerek. Önceki oyunlar
lighting. So this year,
ve şimdiki oyun. He, biraz daha ışıklandırma iyi olacak demeye çalışıyorlar aslında.
feature lighting. So this year you'll notice there's more contrast. The players will just pop more from the background, making it feel more cinematic with more depth to the frame.
Daha sinematik, daha gerçekçi gözükecek diyor.
It's going to make every moment and every match look better than it ever has.
Öncekine göre daha iyi izlemeye çalışıyor aslında ışıklandırma konusunda.
Speaking of every match,
Tamam. Maç gününde ne varmış?
let's move to the match day experience, which I know has a few fresh features
Aa bak oyuncular tünele çıkarken yeni farklı animasyonlar eklemişler. Geçen sene de biliyorsunuz yine farklılıklar eklenmişti.
here. What should we expect when we load up the game?
Bu sene de o animasyonları arttırmışlar herhalde.
So if you watch football, you know how broadcasts are constantly bringing more excitement and intrigue to all the moments around the match itself.
Böyle yeni istatistikler de gözüküyor artık.
Yep, for example, we really wanted to use our augmented reality technology to highlight key stats of the match or inform our players in understanding elements of the game.
Bunların bazıları vardı. Top hızı falan.
Yeah, this is one of my favorite features because it lets you relive the action while also giving context and data about what you just did.
Farklı açılardan yine bu istatistikler var.
One example is actually displaying your team's stamina, so we can actually help
Reaksiyon zamanlamasını falan gösteriyor. Aha oğlum maç içinde böyle staminaları falan gösteriyor.
them inform, making substitutions.
Değişik, ilginç olmuş ha bu.
On top of that, we're also showing
Bak pozisyonların şeyini gösteriyor. Sıklığını gösteriyor. Bir taraf %54 atak yapmış, bir taraf %33. Tamamlanan paslar, atılan şutlar, oğlum bayağı istatistik gösteriyor maç ekranında. Tabi böyle üst üste maç yapan insanlar olduğumuz için hepimiz hep buraları X'e basıp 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 geçiyoruz. Ama bu sene bir bakarız nasıl olduğuna. Dinamik maç girişi diyor. Neymiş?
Taraftarlar şarkı söylüyor. Bu vardı zaten şarkı söylenmesi. Soyunma odası da gözüküyordu.
And there are actually a bunch of new visual experiences.
Bak bunlar yeni. Bu bazı animasyonlar yeni.
We're introducing snappier dynamic match intros that are mode specific, and they get you into the action quickly while still setting the stage and reminding you what you're playing for.
Yeah, absolutely.
Evet.
And with match day
Yeni dinamik maç animasyonları getirmişler. Aslında bu mevzu bu. Maç günü menüleri diyor.
menus, whether it's in the intro, at halftime, or at full time, we're able to bring players
Ha, menülerde de böyle animasyonun üstünde olacak menüler.
to locker rooms, commentator gantry,
Bak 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 bak, menü ekranındasın mesela, ilk yarı bitmiş. Yorumcular konuşuyor kenardan, anladın mı?
tunnels within the stadium, even on the pitch with subs, and it's going to make their match day experience feel all that more immersive.
Güzel bu. Yedekler falan şey yapıyor. Daha aslında seni maç atmosferine sokuyor.
One thing I want to point out as we're seeing all of this is a new game
Bu menü ekranını beğendim. Mesela oyunu durduruyorsun, farklı bir şey giriyor arkada, farklı şeyler gözüküyor. Oyuncular falan gözüküyor. Güzel. Yedeklerin ısınmaya çıkmasını görüyorsun. Bu çok güzel değil mi? Çok gerçekçilik katıyor işte. Aa, yeni kamera. Yeni kamera neymiş?
gameplay camera, and it feels like the community is actually really going to like this addition.
Yeah, good eye. So that's one thing we are adding in FC24. So we've taken kind of inspiration from some of the most popular cameras in our communities, and we've tried to blend that tactical view
Gerçek oyuncuların kamera ayarlarından böyle bir kamera yapmışlar anladığım kadarıyla.
with something that was also immersive and entertaining.
Taktiksel kamera.
On top of that, we have a brand new referee
Aha bak, bu işte oyuncunun gözünden kariyer modu dedikleri kısım. Aslında öyle değil de.
point of view camera that you'll see before some free kicks and even during some yellow cards and red cards. And it's going to give
Hakemin gözünden olan bir kamera eklemişler. Ara sıra maçta hakemin gözünden görebileceğiz ha. Baksana.
referee point of view taming with something that was also immersive and entertaining.
Bak bak. Hakem şurada şey çiziyor. Bak şimdi gözükecek.
On top of that, we have a brand new referee point of view camera that you'll see before some
Hop. Spreyini sıktı. Grealish mırilish. Grealish de ayılmış ha. En son biliyorsunuz baba şampiyonluk kutluyordu. Ayılıp buraya gelmiş.
to give you a brand new perspective from the pitch.
Ablaya sarı kart gösterdik. Tabi bunu gösterdik derken hakem gösterdi. Anladın mı? Biz maçı oynarken bu animasyonlar araya girecek. Zaten biz Onur abiyle oynadığımızda, Onur Tuğrul'la beraber maç yaparken böyle animasyonlar girmişti. Hatta şaşırmıştık. Videoda da söylüyoruz. Bu animasyonları da ben beğendim açıkçası. Farklı bir hava katıyor.
To see the commentators broadcasting the game, and in particular, do we spy some new faces here?
We are super excited with a new commentary duo that we're welcoming to FC24, starting
Yeni yorumcular eklenmiş. Yeni spikerler eklenmiş oyuna. Tamam.
Also so excited to hit these new celebrations.
Aha, yeni oyuncu sevinçleri.
We all know it'll be really hard to compete with the gritty, but we've got some new inspired
Bakalım neler var. Haaland'ın bak şöyle bir sevinci var. Yeni oyuncu sevinçleri abi.
heroic celebrations that I really think people are going to love.
Kas bak, kas şeyi yapabiliyorsun.
Yeah, and it's not just goal celebrations. We also wanted to focus in on key moments during the play.
Sam Kerr'in bir sevinci var.
For instance, like a big save or a key block where you actually
Büyük bir ooo kaleci kurtarış yaptığında sevindiğini görebileceğiz. Bak bu yeni bir eklenti. Bu da güzel.
see their
Kaleci güzel bir kurtarış yaptığında önemli bir anda böyle sevinecek.
teammates rush them, like a big save or a key block where you actually see their teammates rush them and celebrate with them, creating these cool moments during the action.
Baksana abi. Kaleci kurtarıyor. Hop, sevince gel. Süle adamı devirirsin lan. Neyse. Haaland'ın gol sevinci.
I appreciate you both taking the time to walk through all of these visual
Kameraya falan vuruyor. Hocam buraya bir Burak Yılmaz gol sevinci gelmez mi ya?
Evet, bütün yenilikler böyleymiş.
To the revamped match day experience 90th minute winners.
Maç içi yenilikleri göstermiş oldular. Tabii ki yeni gol sevinçlerini oyun çıktığında da göreceğiz. Değişik şeyler var. Arkaya pas attı Vinicius Junior, golü
Yeah, it's been a blast.
Can't wait to play EA Sports FC 24.
atacak. Attı golü. Baba seviniyor.
Can we see you all?
Yani geçen seneki oyunda yine bu maç içi yenilikleri fragmanında daha çok özellik vardı. Frikikler falan değişmişti. Bu sene onları ellememişler. Yine ekledikleri şeyler işte ışıklandırmayı iyi yaptık diyorlar. Maç gününe yeni animasyonlar eklemişler. Frostbite oyun motorunu geliştirmişler. Formalar falan daha iyi duracakmış artık. Bunların hepsini oyun çıkınca aslında daha iyi göreceğiz. Bu sene biliyorsunuz zaten ben ekstra heyecanlandım abi. Özellikle o kariyer modundaki yenilikleri denemek için sabırsızlanıyorum. Umarım güzel videolar çekeriz ve sizleri eğlendirmiş oluruz dostlar. Hepinizi çok seviyorum. Düşüncelerinizi kesinlikle yorumlarda yazmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğendiniz, beğenmediyseniz beğenmediniz. Yeni özellikler hakkında, daha doğrusu yeni maç içi grafik özellikleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.